Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirine ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri o Kur'an, Kur'an-ı Kerim ve ders-i Kur'ani'den hasıl olan sevap hürmetine ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, dertlilerine acil devalar, yolcularına selametler, ahirete intikal edenlerine rahmeti binihayeler nasip-i müyesser eyleye. Cümlemizin suri ve manevi müşkillerimizi hall-i asan eyleye. Dünyada iman ve Kur'an nuru altında lütfiyle bizi toplayan o Rahman-ı Rahim olan Allah'ımız ahirette de Cenab-ı Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin livası altında cümlemizi eksiksiz haşr-ı neşreyleye, hesabımızı yesir eyleye, bizi cennetiyle, cemaliyle taltif edecek zümreye ilhak eyleye. Ahirete intikal etmiş aba, ecdad, ümmehat, evlat, ahfat, ne kadar geçmişlerimiz varsa onların cümlesinin ruhlarını şu dersi maneviden hasıl olan feyz hürmetine onları da şad eyleye. İki cihan serveri, gözümüzün nuru, kalbimizin süruru, dünya ve ahiretin mefhari Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu saadetlerini de şu meclis-i melaike enişten haberdar eyle. Dünyada ziyareti, ahirette şefaatiyle cümlemizi memnun ve mesrur eyle. Bütün sevdiklerimizle beraber cümlemizi şefaat-i uzma-i Muhammediye'ye sallallahu aleyhi ve selleme mazhar eyleye. Seyyiatımızı yübeddilullahu seyyiatin hasenat sırrına mazhariyetle tebdil edip bizi kirsiz, passız, dünyanın her türlü şaibesinden temizlenmiş bir vaziyette huzur-u izzetine kabul eyleye. Ahir akıbetimizi hayır eyleye. Geçmişlerimize rahmet eyleye. Dünyada bulunduğumuz müddetçe onun rızası dahilinde âmâl-ı saliheye cümlemizi muvaffak eyleye. Bu dünyadan göçünceye kadar hasbel beşeriyet bizden sudur edecek günahlarımızı aff-ı mağfiret edip Mağfurin, makbulin zümresine cümlemizi ilhak eyle.
Amin.
Hasbel beşeriye kusur edersek, Ya Rabbi biz kusur ettik, bizden kusur, senden af bekleriz, umarız, dergahına geldik. Bizi başka yerlere müracaat etme, zaten senden başka kusur affedici, günahı bağışlayıcı kimse yoktur. Sen affedicisin, affı seversin, bizleri de affet Ya Rabbi deyip, evet, kusurumuzu itiraf edip onun affını dileyecek vaziyette samimi olarak o dergaha yönelmiş, bu hizmete boyun vermiş muti kullar arasında bizi daim eyleye, sabit eyleye. Hasbel beşeriye kusurlarımızı kusur yapmamışçasına, günah işlememişçesine, mağfurin zümresine dahil eyleye. Mağfiretin manasını da söyleyelim ki tekrar olsun. Yani günahla, kusurla geçmiş olan zamanlarımızı hasenatla geçmişçesine bizi öyle bir affede ki sile sile bir şeyimiz kalmaya. Bu hayat nimetinin kadrini bilmek de asıl mana budur. Bu, bir daha gelip buraya tövbe ederim, ondan sonra giderim diye bu fırsat verilmez. İşte böyle bir cemaat arasında bulunuyoruz. Davamız bu, Kur'an hizmetindeyiz. Cenab-ı Hakk'ın bize hizmet içinde ihtiyacı yok. Fakat inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafızun buyuran Rabbimiz bizi ne olursa olsun, zerre kadar da olsa iman ve Kur'an hizmetine tensip etmiş. Bu ilahi bir tefriktir, ilahi bir tensiptir. Şu meydan-ı imtihanda ve iptilada bizi bu işle istihdam etmek suretiyle hakkımızda büyük lütuf ve razı olacağı bir işte istihdam ediyor. Bundan dolayı inşallah şakirlerden oluruz. Yani ihsana perestiş edenlerden oluruz. İnamı, inamdan nimete, nimetten mün'ime geçecek vaziyeti Cenab-ı Hak bize gösterir. Mün'im-i hakikiye karşı vazifemizi biliriz. İhsan-ı ilahinin devamına Ya Rabbi bizi muvaffak et. İhsan-ı ilahine layık olmayacak vaziyetten bizi sen sakın, sen koru. Şu güzel hizmeti, şu feyizli, bereketli işleri Aramızda daima yaşat. Memleketimizi bir İslam memleketi haline, hem de rızana muvafık İslam memleketi haline, sahtekarlık, riyakarlık hiç olmayan, girmeyecek bir vaziyete Ya Rabbi bizi sen çevir. Mukallibel kulub vel ebsar sen hem kalbimizi hem gözlerimizi senin rızana muvafık işlere sen çevir. Amin. Ve selamun alel mürselin ve selametun alel hazirine ila yevmiddin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.